Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda ADA, OMG ve LinkCoin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analiz ve göstergelerin bizlere aktardığı verileri yorumlayarak sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum alım, satım ve grafikler için takip etmenize fayda var. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bildirimleri ve yapmış olduğum analizler hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. ADA ile ilgili teknik analize başlamadan önce ADA'nın malumunuz bir projesi vardı ve bu proje açıklaması biraz gecikmişti ve bu gecikmeden dolayı da fiyatları bir türlü istenilen seviyede yükseliş yapamamıştı. Ama ADA'nın dediğimiz gibi şu an için ekosistemi için bakın için devrim niteliği taşıyan Alonzo güncellemesinin test aşamasında o başladığı duyuruldu ve bunun önümüzdeki 90 gün içerisinde açıklanacağı bekleniyor arkadaşlar ve bu kripto para uzmanları tarafından da özellikle Haziran ayında en çok değer kazanması beklenen kripto para birimlerinin başında geliyor ADA arkadaşlar. Onun için mutlaka portföylerinizde ADA'nın olması gerekiyor. ADA ileriki süreçlerde bir tarihi zirveleri görebilir. Onun için mutlaka portföyünüze eklemeniz lazım ve her düşüşlerde, her düzeltmeden mutlaka düşük fiyatlardan ADA'yı portföyünüze dahil etmeniz sizin açınızdan iyi olacaktır arkadaşlar. Hemen teknik analiz kısmına geçelim ve birçok arkadaşım yorumlarda şunları yazıyor. Biz teknik analizi bilsek sizi niye takip edelim, destek dirençten niye anlayalım diye. Arkadaşlar mutlaka biz yani analiz yaparken size şöyle bir şey söyleyemeyiz. ADA'yı alın şuradan satın. Böyle bir şey söylememiz çok doğru olmaz. Ve doğru yani söylediğimizde de belki doğru çıkacak, belki yanlış çıkacak. Onu da kestirmek çok zor. Ama dediğimiz gibi en azından yaptıklarımızı ben özellikle videolarımda analiz paylaşırken grafiği temizliyorum ki en azından ne yaptığımı görün. Ya bakın arkadaşlar, bu TradingView sayfası, bu herhangi bir platformda da bu analizi açabilirsiniz. Bu Matrix olur veya başka bir platformda olabilir. Bakın sadece grafiği açıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorum. Sizlere bu analizi yaparken tek tek de nereden yaptığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın analizi yaptım. Bu sayfayı açabilirsiniz. TradingView sayfasına üye olduktan sonra herhangi bir ücret istemiyor arkadaşlar bu sayfada analiz yapmanız için. Üyelik yaptıktan sonra grafik kısmını açıyorsunuz ve bu sayfa çıkıyor karşınıza. Tabii ki ben bunun sayfasının arkasını siyahlaştırdım. Sizinkinde beyaz çıkacaktır. Çok önemli değil onlar.
Bakın şu şekilde aldığımız zaman adada zaten böyle bir çanak formasyonun olduğu ve burada da bakın çanak dediğimiz arkadaşlar bildiğimiz çanak ve burada da bir bakın şöyle bir bayrak var arkadaşlar. Yani bildiğimiz Türk bayrağı. Bayrak nasıl bir şekilse şurada da basit bir bayrak şekli var. Bunu da nasıl göstereyim? Bakın şöyle aldığımız zaman ve şöyle de aşağıdan aldığımız zaman çizgiler çok önemli değil. Bakın şöyle aldığımız zaman bir bayrak görüntüsü var. Ve bu bayrak görüntüsü genelde bayrak direği kadar nerede kırılım olduysa, bu bölgede kırılım olduysa arkadaşlar kırılım gelen noktaya koyduğunuz zaman size 3 aşağı 5 yukarı formasyon hedefinizi gösterecektir. Zaten daha önceki analizlerimizde özellikle dedik ki 3 dolarlar formasyon hedefidir diye. Ve ikincisinde bakın şu burada bir zirve yapmış. Bakın arkadaşlar şurada en üst kısmı TradingView sayfasının en üstünde şurada oklar var bakın şu şekilde. Şurada yatay çizgi var. Zaten hoşunuza gidenlerin karşısına yıldız işaretlediğiniz zaman size otomatikman sarı bir şekilde karşınıza çıkıyor. Şuradan yatay çizgiyi aldınız. Burada da mıknatıs var arkadaşlar. Mıknatıs almanıza da gerek yok. Yani illa ki getirdiniz. Şöyle koydunuz arkadaşlar. Bakın burası 1.39 bölgesi. Bakın bir daha söylüyorum. 1.39 bölgesi ADA için artık dip noktalar arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin'de düzeltmeler gelirse tabii ki Bitcoin tutup 20.000 seviyelerine giderse tabii ki bu 1.39 seviyesinde çok altlarına inecektir. Ama şu an için 20.000 seviyeleri gözükmüyor. Ama ileriki süreçlerde olabilir mi? Olma ihtimali var. Tabii ki yani bunu kestirmemiz çok zor ama şu an için bir yukarıya doğru gitme ihtimali var en azından. Siz bu seviyelerden alırsınız 1.39 seviyelerinden 1.38 veya daha önce bakın nereye düşmüş, 0.94'lere düşmüş ve çok hızlı bir şekilde nerelere kadar çıkmıştı arkadaşlar? Düzeltiyorum. 1.24 seviyelerine kadar düşmüştü ve 1.88 seviyesine çıktı. Yaklaşık %50'ye yakın bir marj demektir bu. Bu marjı borsada veya başka bir yerde yakalamanız çok zor. Onun için şu an için adanın dip noktası ben 1.39 bölgesine geldikçe arkadaşlar ADA alırım. Çünkü şu an en hızlı tepkiyi veren coinlerin başında geliyor ADA. Ve ADA şu an için arkadaşlar hemen buradan günlük grafiğe geçiyorum. Bakın şurada da hemen ADA'nın yan tarafında da H yazan yerde günlük grafik var. Günlük grafiği açtığınız zaman size en azından biraz önceki şu çizgileri kaldıralım. Bakın burayı direnç hemen kaldırdık. Şurayı da kaldıralım. Bakın 1.39 bölgesi önemli bir destek noktası arkadaşlar. Bu bölgeden alan arkadaşım, alın arkadaşlar. ADA 1.39'a düştüyse alın. Bunu illaki 1.10'a da düşebilir. 1 dolar seviyelerine de düşebilir. Düşmesi önemli değil. Siz aldınız, pozisyonunuza sahip çıkın. ADA Eninde sonunda ADA yani yukarıki fiyatlara, rekor fiyatlara gidecektir. Yani 2 dolar, 3 dolar fiyatlarına gidecektir. Ama bir ay sonra gider, belki 3 ay sonra gider. Yani 1.39'dan aldığınız 3 dolar fiyatlarına ulaştıysa sizin için 2 ayda, 3 ayda veya 5 ayda muazzam bir kar demektir. Bu karı yani bugün bankaya gidiyorsunuz. Bankada size %15, %20 faiz vermesi için 10 tane banka geziyorsunuz. Anlaşma yapmaya çalışıyorsunuz. Hangisi yüksek verirse 100 milyar paranıza işte kesintilerle beraber belki 15-16 milyar para verecek. Ama siz burada bırakın 100 milyar, 10 milyar, 10 bin lira para yatırdığınız zaman belki 3 ay sonra paranız 20 bin lira olacak. Yani bunu böyle değerlendirmeniz lazım ve sabırlı olmanız lazım. Eğer sabırlı olamıyorsanız lütfen bu platformlarda durmayın, psikolojiniz bozulur. Ekranların başında durmayın. Çünkü piyasa bir anda %20, %30, %50 yükselirken öbür gün bakıyorsunuz %70, %40, %15 düşebiliyor. Yani buna hazırlıklı olmanız lazım bu platformda. Ne kadar çok para kazanıyorsanız o kadar da para kaybetme ihtimaliniz var. Çok fazla alsat yaparsanız. Tabii ki alsat yapacaksınız. Fiyatlar düştüyse örnek veriyorum 10 bin lira ADA aldınız. Hangi fiyattan? 2.46 fiyatından aldınız. Şu an 1.39'a düşmüş. 10 bin liralık daha 1.39'dan alın. Aldığınız 1.39'lar illaki ortalamanız 2'ye geldi. 2'nin üstünü beklemeyin. Aldığınız 10 bin liralık 1.39'daki fiyatı 1.70, 1.80'i görünce satın. 2000-3000 lira size kar bırakır. Tekrar 1.39'a düşünce o sattığınız 10 bin lirayla bir daha alırsınız. Bu şekilde yukarıda 2.46'dan aldığınız ortalamayı aşağı çekmiş olursunuz. Uzatmayalım arkadaşlar fazla lafı. Hemen 4 saatlik grafiği açıyorum. 4 saatlikte gördüğünüz gibi ADA şu an hemen şuradan paralel kenarı alalım arkadaşlar. Bakın şuradan aldım. Şu şekilde çektiniz arkadaşlar. Bakın şöyle aldınız ve aşağı doğru indirdiniz. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir tepe noktası var ve bu tepe noktasının dip noktası ve tepe noktası var. Bakın dip noktasına gelmiş, gördünüz mü? Bu dip noktası burası olsun diye çekmedim. Yani bu dip noktasını nereden alabilirsiniz? Bakın şurada tepe nereye aldık arkadaşlar? Buradaki tepe noktasını aldıktan sonra şuradaki bakın şu bölgedeki şuradaki tepe ve şuradaki tepeyle birleştiriyorum. Ben buradaki tepeyi görmüyorum şu anda. Şu an fiyatın burada olduğunu düşünün arkadaşlar. Bakın aldım. Aldıktan sonra sadece hemen pardon arkadaşlar bir saniye hemen geri alalım şöyle. Evet, aldıktan sonra şuradaki tepe noktasını birleştirdim arkadaşlar. Demek ki ben tepe noktası burası. Eğer dip noktasına gelirse alacağım. Bu dip noktasına gelmiş mi? 1.45 bölgesi. Alım yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar dibe geldi yine. 1.39. Bu bölgeden de alın. Tutup 10.000 lira paranız varsa şuradan 10.000 liranın hepsini almayın. Alın 2.000 liralık, 3.000 liralık. Veya 1000 liranız varsa 200 liralık alın. Veya 100 bin liranız varsa 15 bin liralık alın. Örnek veriyorum. Bu size tamamen size kalmış bir durum.
Ve bu bölgeden aldınız. Bakın alçalan trendi kırmış arkadaşlar. Şurada satabilirsiniz 1.59 isterseniz. Ama beklerseniz stop koyarsınız hemen 1.50. Stop koymak ne demek arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Bakın 1.59 seviyesine gelmiş. 1.60 seviyesine gelmiş. Siz buradaki 1.53 seviyesi daha önce şu bölgelere stop koyun. 1.50'ye, 1.54'e buralara stop koyun. Eğer geriye gelirse aldığınız 1.54'ten stop olsun, kapansın. Bu kadar basit. Daha aşağı gelirse bir daha alırsınız. Şu an için arkadaşlar ADA alçalan trendi kırmış ve şu an için gidebileceği nokta daha önce test etti. Eğer Bitcoin tarafında olumsuz bir durum olmazsa burasıdır arkadaşlar. Bakın 1.82 bölgesi. Ne, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın hemen. Bakın direnç pardon şöyle bir sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, maalesef böyle bir sıkıntılar da olabilir. Evet. Bu bölge arkadaşlar direnç. Bu bölge direnç. Bu bölgede direnç çalışmış. Bu bölgede direnç çalışmış. Demek ki ADA bu bölgeyi geçmekte zorlanıyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu bölgeye geldiği zaman aşağıdan aldığınız pozisyonları kapatacaksınız. Aşağı bakıyorsunuz MACD'ye. MACD'de bakıyorsunuz alım vermiş, al vermiş. Demek ki arkadaşlar siz doğru yoldasınız. Adayı aldınız 1.39, 1.40'lardan 1.81 olunca pozisyonunu kapatacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. ADA ile ilgili anlatabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hemen diğer coin'imiz neydi? OMG'ydi. OMG'ye bakalım arkadaşlar. OMG'de de güzel bir pozisyonumuz var. Daha önce ben Telegram adresimden söylemiştim. OMG ile ilgili bahsetmiştim. OMG'nin ilerisi için iyi fiyatlara geleceğinden bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, OMG ile ilgili şu an için OMG'ye bakalım. Bakın günlük grafiği aldık arkadaşlar. OMG nereye gelmiş? Bakın daha önce bahsetmiştik zaten buradaki. Burası önemli bir destek noktası. 3.30 bölgesine düşerse OMG'ye gözü kapalı alabilirsiniz. Hemen şuradan 4 saatlik grafiği hareketli ortalamalara bakalım. Bakın size hareketli ortalamaları açtığım zaman daha önceki analizlerimde defalarca bahsetmiştim. Bakın buradaki 200 günlük hareketli ortalama. Bu 200 günlük hareketli ortalama altına sarkmalar çok fazla olmaz. Sarkmalar olur, kapanışlar olmaz arkadaşlar. Kapanışlar oluyorsa düşüş trendi devam ediyor. Beklersiniz, almazsınız. Baktınız kapanışlar oluyor. Bakın bu bölgede ne olmuş? Kapanışlar olmuş. Ama daha sonra ne gelmiş arkadaşlar? Tabii ki BTC kaynaklı düşüş olduğu için destek noktası çizdik buradan. Yükselen bir trend desteğini çizdik. Bu destek noktası bizim için önemli bir nokta ve bu bölgelerden alım yapmanız lazım. Ve daha sonra ne oldu arkadaşlar? Bakın bugün dün 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutulmuş ve şu an için üzerinde. Olumlu mu? Olumlu. Şu an için bir sıkıntı yok. Kapattınız ve bu bölgelerden almaya başladınız. 6.40 seviyesinden almaya başladınız arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Buradan Bollinger'a da bakabilirsiniz. Bollinger bandını da açabilirsiniz. Bakın Bollinger bandı bu bölgede direnç olarak çalışmış.
Demek ki ne çıkıyor arkadaşlar? Bollinger Bandı bize, Bollinger Bandını buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Göstergelere girdiğiniz zaman şuraya Bollinger yazdığınız zaman bakın Bollinger Bandları şurada çıktı. Bakın Bollinger Bandları şurada işaretledik şöyle. Şurası tıkladığınız zaman sol tarafa atacaktır. Hiçbir yere oynamazsanız size, ben arkasını sadece koyulaştırdım. Başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Bakın şu an için Bollinger Bandı'nın 20 günlük hareketli ortalama 7.52 direnç bölgesi arkadaşlar. Daha önce çalışmış. Demek ki bu bölgeye geldiği zaman pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Satış yapabilirsiniz. Aldınız 6.40 seviyesinden aldınız arkadaşlar. 6 dolara stop koyun veya 5.80'e stop koyun arkadaşlar. Yani ben ne kadar 10.000 lira aldıysam 700 lirasını göz kapatabilirim. 700 lira zararı göze alabilirim diyorsanız %7 aşağıya stop koyun. 700 liranız çöpe gider. Ama daha aşağı düşerse, örnek veriyorum 6 doların altına düştü. %7 değil %30 aşağı düştü. Veya düzelt, mesela şu bölgede almışsınız, buradan almışsınız diyelim arkadaşlar. Daha önce bu bölge hangi bölge? 8.65. Biz OMG'yi zaten buralarda analiz etmiştik ve buralara kadar, şu bölgeye kadar yükseleceğinden bahsetmiştik. İnanmayan arkadaşlarım bir önceki OMG ile ilgili yaptığım iki önceki analizleri inceleyebilirler arkadaşlar. Bakın bu bölgeden aldınız. Bu bölgeye kadar 13 dolar seviyesine kadar çıkmış. Arkadaşlar bu bölgeyi kırdıysa tekrar bu hareketli ortalamaya değer arkadaşlar. Unutmayın bakın. Ne zaman ne olursa olsun bakın burayı kırdıktan sonra tekrar değmiş. Gördünüz mü? Burayı kırmış. Pardon şöyle. Evet, burayı kırmış, tekrar yükselmiş, tekrar buraya gelmiş arkadaşlar. Bakın burayı kırmış, tekrar yükselmiş, buraya gelmiş. Mutlaka ne olacak arkadaşlar? Burayı da kıracak. Kırdıktan sonra tekrar geriye gelecektir. Evet arkadaşlar, şu an için bu bölgede almış olduğunuz hemen 4 saatlik grafiği de açalım. Son kez onu da söyleyelim. Fazla video. Bakın bu bölgeden gelen şu an için bu geçmiş video hareketleri unuttuk. Bakın bu bölgeden gelen hemen şuradan alıyorum arkadaşlar. Bakın şu bölgeden gelen alçalan trendi şu an için kırmış vaziyette. Bu gayet güzel. Şu an direnç durumundayız. Direnç bölgesindeyiz. Eğer ki şuradaki bakın şu hemen açalım. Neresi arkadaşlar? Bakıyorum 6.53 bölgelerini geçer ise bir sonraki hedef arkadaşlar 7, biraz önce bahsettiğimiz 7.40 7.50 bölgesine kadar, şu bölgeye kadar 6.83, daha sonra da 7.40 7.50 bölgelerine kadar yükseliş hareketi OMG'de devam edecektir. Hemen saatlik grafiğine bakalım. Saatlik grafiğinde neler görebileceğiz ona bakalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, saatlik grafiğe de baktığımız zaman bakın burada da ne olmuş? Hemen alçalan trendi kırmış arkadaşlar. Bakın şu bölgede de alçalan trendi kırmış ve yukarıya doğru Bollinger Bandı'nın üstüne doğru hareketin devamı gelecektir. Aradaki direnç bölgeleri unutmayalım ama en nihayetinde eğer BTC tarafında olumsuz bir durum olmazsa 7.50 bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi devam eder. Daha sonra da 8 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devamı görülebilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi aşağılara mutlaka stop koymanız gerekiyor arkadaşlar.
OMG için söyleyeceklerimiz bunlar. Bir diğer ise coin'imiz de Link arkadaşlar. Link'le ilgili hemen onun analizine bakalım. Evet arkadaşlar, linke de baktığımız zaman linkte de şu an için nerede? Aşağıdan Bollinger Band'ın alt tarafından düzeltmeyi yapmış ve şu bölgeden gelen, bakın şu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış vaziyette. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış ve şu an için nereye kadar yükseliş devam edecektir arkadaşlar? 31 dolar 51 sent, 31, 31, 31.50 bölgelere kadar yükseliş hareketi devam edecektir. Bu yükseliş hareketi eğer 31.51 bölgesi de kırılır ise o zaman link için gayet güzel olur arkadaşlar. Daha sonraki hedefi 35 dolar olur arkadaşlar. İlk yakın vade hedefi 35 dolar. Daha sonra da tabii ki bu BTC tarafındaki duruma bağlı arkadaşlar. BTC satışı olduğu zaman malumunuz her şey bir anda tepe taklak olabiliyor. Onun için mutlaka 28 dolardan alan bir arkadaşım bu bölgelerden almış. Şu an için direnç dolar 28.97 yakın vade direnci var. Hacme baktığımız zaman da hacimde hemen hacim açılsın oradan. Yakın vade destek olarak da 25 20 24 seviyelerine stop koyulabilir veya 25-60 veya 26, siz artık ne kadarlık zararı öngörüyorsanız o yerlere kadar stop koyulabilir arkadaşlar. Çünkü piyasa şu an için alt sata müsait olduğu için stoplu takip etmenize fayda var arkadaşlar. Stopsuz takip ederseniz ciddi zararlara yol açabilir. Onun için şu an için link için de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. 31.50 bölgesine kadar bir yükseliş hareketi devamı gelecektir. Eğer 31.50 bölgesi ve 32 bölgesinin üzerine çıkarsa yükseliş hareketinin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.